Evet, konuşmak mı istiyormuş? Efendim? Bir kararını versin de ona göre. Müslüman mı olmak istiyor? Gelsin o zaman. İstiyorlarsa gelebilir, buyursunlar. Hoş geldiniz. Türkçe biliyor musunuz? Türkçe bilmiyor ama o zaman arkadaşımız gelsin ki yardımcı olsun bize. Gel gel buraya gel, utanma. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba. <laughs>
Evet. Gelin bakalım. Sen dil bilen sen misin?
You speak English?
Yes.
Bir konuşun bakalım.
He said that you want to be Muslim.
Bugün mü? Yeni örtünmüş bugün.
Did you newly close your hair?
Sometimes.
Evet, bazen kapatıyorum diyor hocam.
Evet, bazen kapatıyormuş, bazen kapatmıyormuş herhalde. Bir Türk'le mi evlenecek? Evet, bir Türk'le mi evlenecek?
Will you gonna be married with a Turkish man? Umut ediyorum evleneceğim.
Ha, umut ediyor. Henüz Türk'le evlenmiş değildir. Evet. Peki o zaman İslam dini hakkında bilgi sahibi mi? Bir sor bakalım.
Do you know anything about Islamic theories?
I know.
Do you know anything about Islamic theories? No.
Turkish?
Islamic things. Do you know anything about Islam?
Yes. Yeah.
Şimdi bir
Evet, biliyormuş.
tereddütlü aldık şundan dolayı. Ben çünkü yayın öncesi böyle bir şeyden haberim yok. Bu anında olan bir şey oldu yani. Bizim programımızın hepsi öyle zaten. Biz hiç hesap yapmıyoruz. Onun için böyle bir taleple karşılaştık. Şu anda çekim yapanlar da akrabası mısınız? Arkadaşısınız, Türksünüz siz değil mi? E siz gelin buraya bari. Peki pek görünmek istemiyorlar. Türk olan yakınları görmek istemiyorlar. O zaman peki benim söyleyeceğimi söylesin. <clears throat> Mikrofonu ona ver ama.
You will speak to microphone.
Onu söyleyeceğimi söylesin. Sen tut mikrofonu. O zaman şunu söyleyecek.
I will.
Eşhedü
Eşhedü en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne
en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden Resul Allah.
Muhammeden Resul Allah.
Evet. Bir daha söyleyeceğiz.
You will repeat after again.
Teşekkür ederim.
Evet, teşekkür ederim dedi. Bir daha kelime-i şehadeti getirtelim. Eşhedü en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu.
Eşhedü en la ilahe illa Allah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve
Evet, son derece mutlu. Biz de mutlu olduk. Benim için de çok sürpriz oldu bu. Adı ne hanımefendinin?
Henny, Henny.
Eni artık adını Emine mi değiştirecek? Nasıl değiştirecekse? Eniye Emine uygun herhalde. <laughs>
He said maybe it can be Emine.
Evet, Emine'yi alın ve yemekte bizim misafirimiz olsun. Emine buyurun, teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sevindim. Evet. Evet, geçen sene de böyle bir şey oldu ama ondan haberim vardı. Kanadalı bir Müslüman oldu biliyorsunuz. Sahurda. Ondan haberim vardı, daha önce olacağını biliyorduk ama bu tamamen <laughs> tesadüf oldu. Ama güzel bir tesadüf oldu. Ne mutlu. Sizler de buna şahitlik ettiniz. <clears throat> Evet, şunu yapacağız. Şunu yapacağız sadece. Arada yemek ikram ettiğimizde benim eşim falan da burada. Onlar da arkadalar yani. Onlarla beraber yemek yedirirken, onlara ikram ederken ben İslam'la ilgili genel bir bilgi de vereceğim ona. Aklınıza kalmasın. Sadece o iş kelime-i şehadette kalmayacak. Gerekli ikazlarda da bulunacağız. Takip etmesi gereken yolla ilgili. Güzel.